Bu videoya denk geldinse demek ki aşk peşindesin ve bunu sana gerçekleri, geçmişi, geleceği, içindekileri ve yaşanmışlıkların, yaşayacaklarını sana Medyum Mayer anlatacak. Şimdi elimde gördüğün kartları senin için seçtim. Bak ne görüyoruz? Burada aşk dolu, sevgi dolu ruh eşini bulmuşsun. Onu çok sevip ona çok saygıyla yaklaşıyorsun. Ve onunla bir aile, bir yuva, birliktelik düşünüyorsun. Ama etrafında hem bolluk hem bereket hem de bazı engeller var. Burada senin bazı şeyleri gözün görmüyor, gözlerin kapalıdır. Senin hayatında gizli düşmanların var. Yüzüne maskesini takmış, eline kılınçlarını, kalkanlarını almış saldırıyor sana. Kılınç onlusu ne diyor? Diyor ki bu sevgide, bu aşkta hep kırıklık, hep üzgünlük var. Bunu yapan negatif enerjilerdir. Seni üzdü, sana keder verdi. Seni her zaman sen gibi göremedi. Sen ona saygı duydun ve onu özledin. Özlem hissini eğer gidermek istiyorsansa, ona bir an önce kavuşmak istiyorsansa iletişime geç. Bulalım bu düşmanı, ortadan kaldıralım. Yani enerjisini yok edelim. Ve en önemlisi o ki o senin ruh eşin olduğunu o da anlaması lazım. Bence siz bir ömür boyunca beraber olacaksınız. Çünkü bu kart geldiyse demek ki senin evin, yuvan, barkın, her şeyin olabilir. Yeter ki inan. Ve yoruma yaz. Aldım, kabul ettim, şifalandım. Şifalanman için, yükselmen için güven bana. Ve burada ne diyor? Diyor ki maddiyatın da yükselecek. Melekler her zaman seni koruyor. Sana gizli haber getiren melek enerjilerini gördüm. Burada bu yavrunu görüyor musun? Yavru meleği. Bu diyor ki kalbin henüz çocuk gibidir. Onu çok özlemişsin. O seni sen olduğun gibi görmesi lazım. Sana değer vermesi lazım. En çok ne görüyorum biliyor musun? En çok bu senin düşmanın var ya, on defa kalbini yaralamış. Aslında enerjiler bunun üzerinden gelip sana zarar vermiş. Bu ne demektir? Bu demektir ki hak etmediğin haksızlığa uğramışsın. Ve onun da senin özlediğini görüyorum. Sana karşı çok güzel duyguları var ama bu duygular bazen değişiyor. Bazen kendini uzak tutuyor ve bu da seni çok üzüyor. Özlüyorsun, sıkılıyorsun ve daralıyorsun. Ne diyorsun? Diyorsun ki keşke sen de beni ben gibi seveydin. Beni ben kadar değer verirdin. İnşallah verir. Ama bunu bil ki bunun için gerçekten de kendini bulman lazım. Kendin olman lazım. Ve en önemli kendini sevmen lazım. Önce kendini sev ki o da seni sevsin. Ama bu ortadaki düşman gitmesi lazım. Bunu ancak yüksek enerji yok edebilir. Bu giderse bütün işleriniz rahata erecek ve sen bu yuvana kavuşacaksın. Ve çok mutlu mesut olacaksın. Bunun için inanman.